Bu arada uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim.
Bugün mü?
Evet. Uzun zamandır dediğime göre bugün eğleniyorum yani.
Evet.
Canım.
Ama overthink devam.
Evet, overthink devam. Overthink ruhumun bir köşesinde duruyor.
<laughs> Uçuyorum.
Ay çok acıyor bu arada, bir şey değil mi?
Kesek mi acaba? Para verirler mi?
Neye?
Konvoydan para veriyorlar ya bazen. Gerçi 10 TL falan veriyorlar bazen saçlar.
Aa,
Ben biraz böyle
acıyor. Şpagat mı atayım abi? Aa. Aa. Ben yandım.
Harbiden mi?
Ben.
Abi çok komik.
Yoruldum kız.
Çok komik duruyoruz var ya. Ay. Bence bitsin ya. O çok kısım çok komikti.
Oğlum ne yapıyorum ben şu an bilmiyorum.
Şey yapıyorlardı ya. Kızım matmazel çantası özel neyse.
Ben bilmiyorum dans.
<coughs> Özentiyim hemen yapıyorum aynısını.
Mesela.
Bu arada şu an çok güzel mi kadın?
Evet. Şey akım var ya, biliyor musun? Böyle yatıyorlar arkadan bacakları şöyle yapıyor.
Biliyorum. Kaç yıl önceydi ama.
Evet.
<laughs>
Yapalım mı?
Hayır. Çimenlik alanına gidersek yapalım. Şu an burada değil.
Ya bak bak ya, bak şurada.
<laughs> Yapalım.
<laughs> 5 metre uzaklıkta. Ama sesi bulabilecek miyiz bilmiyorum.
Olabilir. Şimdi mi geldi? Ya bunlar zaten hepsi 3 tane bir tane.
Ninja. Karşıma geçsene. Aa, bilmem.
Ne yapacağız?
Wow.
Dur bekle. Bence burası oranın yeri değil ama.
Power of friendship.
Nike'ların kaç numara?
38.
37 benimkisi ama kocaman duruyor.
Ayakkabı modeline göre değişir canım.
Hı hı.
Wow.
Ve
Çok terledim. Şu çocuk da kalksa artık yani buradan.
sırtım acıyor ya. Kalksak mı? Başka park var mı yakınlarda?
Ben böyle oturamıyorum, evet.
Bunu zaten Asyalılar falan oturabiliyor sadece. Öyle bir şey vardı.
Ben Asyalı değil miyim? Ben bir şeyim.
Sen değilsin o zaman. Asyalı değilsin sen. Herkes yapamıyor. Bunu çocuklar falan da diyor.
Ben Afrikalıyım.
Okulda bir çocuk hep nasıl öyle oturuyorsun falan demişti.
Ben küçük oturabiliyorum, sonra büyüdüm oturamadım. Ben şey sanıyorum, obez olduğum için oturamıyorum sanıyordum.
Hayır hayır. O ayak yapısıyla alakalı.
Bir de benim ayağım kırıldıktan sonra da biraz garipleşme.
Ayağım kırıldı mı?
Evet bilmiyorsun. Bak göstereyim.
Hayır bilmiyorum. Oha. Benim hiç kırılmadığı için. Nasıl kırdım?
Kırılmasın ya. Şeyde gondol var ya.
Merdivende mi?
Onun küçük versiyonu vardı bizim mahallede.
Oha.
Mahallede değil, bizim okul çıkışı, okulun yanında parkta. Yeni yapılmıştı.
Nerede? İlkokul, ortaokul.
İlkokul. 4. sınıf.
Çok kötü. Ne oldu sonra ayağın?
Böyle tahtalar falan olmamışlar. Hepsi demir, tamam. Ben köşede böyle tutunuyordum. Sonra çok güçlü yaptılar. Ben de böyle zıpladım. Bacağım da böyle ortaya girdi. Sonra demir vardı, böyle tom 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 oldu. Sonra yok kanka ağlamadım, güldüm.
Ağladın mı? Hayır hayır yani nasıl durdurdular mı makineyi ağlayınca?
Evet durdurdular.
Of çok kötü olmuş.
Sonra
Gondola falan binebiliyor musun korkmadan?
evet. <laughs>
<laughs> Benim max ders çıkarma olayı.
Help. Yerde sürükleniyoruz ama. Ay çok güzel fotoğraf çekimi olur bu arada. Ben de şimdi geçelim.
Hop. Kardeşim bir şey. Ananı biliyorum.
Sonra Efe falan alırız.
Evet. Burada şeyler batıyor.
Ay götüm. Tam ortasına girdi.
<laughs> Batıyor dedim sana.
Göbeğim gözükmüyor mu? Çok havalıyız değil mi?
<laughs> Allah kayarım.
Keşke böyle kocaman arkadaş grubumuz olsaydı.
Evet ya.
Böyle dramasız falan.
Allah.
Böyle sadece herkesin birbiriyle evlendiği. Ay indi indi indi.
Şimdi. Burada.